Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınlarının 2022 AYT Soru Bankası'nın polinomlar kısmındaki son testiyle, yani 13 testin çözümleriyle beraberiz. İsterseniz çözümlere geçelim. Şimdi şöyle birinci sorumuzdayız. Birinci sorumuza bize demiş ki bir tane polinom vermiş. A noktasından B yönüne harekete başlayan bir hareketli bir her hamlede, bu arada burası için 13, CD için 8. O zaman şöyle yapalım. Şurası 8, şurası 5. Bunun tamamı da Px. Peki A noktasından B yönüne harekete başlayan bir harekette her hamlede x birim ileri 3 birim geri gitmek şartıyla, o zaman ne yapıyor? X ileri gidiyor, 3 geri geliyor. Ve bu arada bizim polinomumuz ikinci dereceden. O zaman ben bunu şöyle bir A ile çarpayım. Buraya da x eksi b diyeyim. Tamam. Böyle bir ikinci dereceden polinom oluştu. Son hamlede x birim ileri hareket ederek C noktasına, yani artı x gittiği zaman nereye vardı? C noktasına vardı. Doğru mu? O zaman bizim burasının tamamı Px ise, o zaman Px'in 13 eksiği bu arkadaştır. O zaman mesela buradan ben ne yorum çıkarabilirim? X'e 3 versem mesela. Şurayı yok ederim. Şurası 3 kalır. Şu 13'ü de bu tarafa atarsak P3'ün kaç olduğunu söyleyebiliriz? 16 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı mantıkla x birim ileri bir birim geri hareket ederek o zaman x eksi 1 olacak. Ve ben bunu a ile çarpayım, bir de x eksi c ile çarpayım. Bir ikinci dereceden bir polinom oluşturayım. Px polinomumuz bu olsun. Son hamlesinde x birim ileri hareket ederek nereye varıyor? D noktasına varıyor. Yani buraya. O zaman bizim px polinomumuz bunun tamamıydı. O zaman ne diyelim? Px eksi 5 mi diyelim? Tamam. Şimdi x'e 1 verdiğiniz zaman yine burası gidecek. O zaman burası 1 oldu. 5'i de bu tarafa atarsak P1'in de kaç olduğunu söyleyebiliriz? 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iki tane veri var elimizde. P0'da 4 vermiş. Buna göre P5 nedir demiş. Yani P0 4 demek sabit terim demek. O zaman biz Px polinomumuzu için şöyle biraz şunu şuradan alalım. Şunları da şuradan çalalım. Şunu kopyalayalım. Şu tarafa gelelim şimdi. Şimdi bizim elimizde ne var? Şu var, şu var ve şu var. Bizden P5 istiyor. Benim polinomum da ikinci derecedendi. Şimdi şunu kullanarak sabit terimi 4 diyelim. Yani ax kare artı bx artı 4 diyelim. P1 eşittir 6'ymış. Yani a artı b artı 4 6 ise a artı b'ye kaç kaldı? 2 kaldı. 3 verdiğinizde de 16 oluyorsa o zaman 9a artı 3b artı 4 16 ise burası 12 geldi. O zaman mesela buraya eksi 3 ile çarpıp toplasak ne oldu? 6a eşittir 6, a1 geldi, b de 1 geldi. O zaman ben polinomu buldum galiba. Px eşittir a'sı 1, yani x kare, b'si de 1 artı x, sabit terim de 4'tü. Bu geldi. O zaman P5'imiz ne olur arkadaşlar bizim? 25 artı 5 artı 4'ten 34 gelir. Yani doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur diyebiliriz.
Şimdi ikinci sorumuzdayız. Katsayıları rakamlardan oluşan sıfırlarından biri, yani köklerinden biri eksi 3 bölü 2 olan. Yani ben o zaman şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir çarpanını 2x artı 3 seçersem burayı sıfır yapan değer ne olacaktır? Eksi 3 bölü 2 olacaktır. Şimdi böyle bir çarpanımız var ve ikinci dereceden bir polinomumuz. O zaman bunun yanına bir tane de ax artı b de ekleyelim. Ve benim polinomum bu oldu. Yalnız şöyle bir şartımız varmış. Polinomun katsayıları rakamlardan oluşuyormuş. Yani siz burada dağıtma işlemini gerçekleştirdiğinizde rakamlıktan çıkmamalısınız. A'ya ve B'ye ona göre değer vereceğiz. Şimdi burayı açtığınız zaman isterseniz çarpalım. 2ax kare artı bunu bunu çarptık, bunu bunu çarptık. 2bx. Buradan da 3ax geldi. O zaman 2b artı 3ax. Sonra bir daha şuradan çarptığımızda ne geldi? 3b geldi. O zaman şu arkadaş da, şu arkadaş da, şu arkadaş da neymiş? Rakammış. Şimdi bunun rakam olacağına göre mesela A ne olabilir? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olamaz. Rakamlıktan çıkmaması lazım şunun tamamının. Şimdi A'ya mesela B de aynı mantıkla. Şimdi B'ye 0 verebilirim ama değil mi? B 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. Başka da seçeneğimiz yok. Şimdi burada eşleşme yaparken şuranın rakam olduğunu unutmamamız lazım. Şimdi A'ya 1 verdiğimizde değil mi? O zaman B 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. 3 verirsek 3 kere 2 6, 3 daha 9. Tamam. O zaman B için kaç seçenek kaldı? 4 seçenek kaldı. Yani A 1 iken B'nin 0, 1, 2, 3 seçenekleri kaldı. Şimdi A'yı 2 seçtiğimizde değil mi? A'yı 2 seçtiğimizde şurası 2 olacak. 2 oldu, 3 kere 2 6 yapar. O zaman 6 yaparsa şunlar iptal olacak. Sadece şu ikisi kalıyor. Çünkü 6, evet. O zaman B için ne kaldı? 0 ve 1 kaldı. Şimdi A'yı kaç seçelim? 3 seçelim. A'yı 3 seçtiğimizde burası 3 oldu. 3 kere 3 9. O zaman sadece 0 seçeneğimiz kaldı. B için 0 oldu. O zaman 4, 6, 7. Yani doğru cevabımız ne olması lazım arkadaşlar? Bursa olması lazım diyebiliriz. İkinci sorumuzda cevabı Bursa'ydı. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bize diyor ki A bir küme vermiş. Px ve Qx polinomları 3. dereceden en yüksek derece terimlerin katsayıları 1 olan bir polinom. Baş katsayısı 1. Px polinomunun sıfırlarından oluşan küme. Yani köklerinden oluşan küme B. Qx polinomunun sıfırlarından oluşan küme de C olsun ve B kümesinin eleman sayısı ile C kümesinin eleman sayısı 3'müş. Yani 3 tane kökü var. X eksi bilmem ne, x eksi bilmem ne. Değil mi? Şöyle yapalım. X eksi bilmem ne. Baş katsayımız da 1. Bu Px. Aynı şekilde Qx'in de aynı durumu var.
Kopyalayalım. Şöyle yapalım. Şimdi şuralara benim ne yazmam gerekecek? Şu 1, 2, 3, 4'ten birini yazmam gerekecek. Bunlar çünkü kök. Yalnız birleştikleri zaman 4 yaptıklarına göre demek ki ne yapalım arkadaşlar? 1, 2, 3, 4'ü güzel dağıtalım. Ama ikisinde de 3 tane kök olsun. Şimdi o zaman nasıl olacak? 2 tane kesişen küme olacak. 2 tane kesişen çarpan olacak. Şu şekilde. Şunlar da farklı elemanlar olacak. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu şekilde. Şimdi P5'i büyük seçmek istiyorum. Yani ben buraya 5 yazdığımda büyük gelsin. Çünkü bu ifadenin çok olmasını istiyoruz. Q-1'in de az olmasını isteyelim. Yani burası az olsun ki çok çıksın. Şimdi o zaman buraya eksi 1 verdik. Şimdi mesela ben buraya 5 vereyim mesela. Yok yok yok. 4 vereyim ki ne olsun, burası eksi 5 olsun. Şimdi ben buraya eksi 1 veriyorum. Burası ne olsun? Eksi 3 olsun ki ne olsun? Sonuç daha küçük gelsin. Eksi 4 oldu burası. Burası eksi 5 oldu. Şimdi buraya eksi 1 vermiştik. Burası kaç olsun? Eksi 2 olsun. O zaman burası kaç geldi? Eksi 3 geldi. Şimdi o zaman iki tanesi ortaksa ben 3'ü ve 2'yi ortak kullanayım. Diğeri de 1 olsun. Ki çarpımları ne olsun? Çok çıksın. O zaman 5 eksi 3 2, 5 eksi 2 3, 5 eksi 1 4 ise buradan P5 kaç geldi? 24. O zaman 24 eksi şu arkadaşların çarpımında kaç yapıyor arkadaşlar? Eksi 60 mı? Eksi 60'ı çıkartırsak cevabımız ne gelecektir? 84 gelecektir. İfadesini alabileceği en küçük değer 84'tür arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Px polinomun katsayılar toplamı 5'miş. Yani x yerine 1 ver diyor. Peki bize ne soruyor? X n ile, yani buraya n yazdığında p n eksi 9 soruyor galiba. Şimdi katsayılar toplamı dediğinde x'e 1 verirsek 1 verdik. Ne oldu? 1 artı 1 artı 1 2, 2 bölü 2 1 artı 1 verdim 3, 3 bölü 3 1 artı 1 verdim 4, 4 bölü 4 1 artı böyle ilerliyor 1 verdim n artı 1 bölü n artı 1 1. Bu da kaçmış? 5'miş. O zaman 5 tane ifadeden oluşuyor. O zaman bu var, bu var, bu var, bu var. Bir de bu var. O zaman burası ne gelmeli? 4 gelmeli. O zaman n'imiz kaç geldi? 4 geldi. Buraya da 4 yazarsak neyi soruyor bize? P eksi 5'i soruyor. P eksi 5'i bulmak için şurayı bir temizleyelim şimdi. Eksi 5 verdiğinde o zaman ne oldu? Şurada gitti. Eksi 5 artı eksi 4 bölü 2 artı eksi 5 ver Soner. Eksi 3 bölü 3 artı eksi 5 ver. Eksi 2 bölü 4 artı eksi 5 verirsek buraya da ne olacak? Eksi 1 bölü 5 olacak. O zaman buradan burası eksi 2, eksi 7, eksi 8 geldi.
Burası eksi 1 bölü 2. Burası da eksi 1 bölü 5. Bunları toplarsak eksi 7 bölü 10. O zaman eksi 8 eksi 7 bölü 10'dan ne oldu arkadaşlar? Eksi 87 bölü 10 çıktı. Sorumuzun cevabı, yani doğru cevabımız Edirne'ydi. Şimdi geldik 5. sorumuza. 5. sorumuza demiş ki en pozitif tam sayı K'da 2'den farklı olmak üzere Px ikinci dereceden bir polinom olmak üzere denklemin kökleri 2 ve K. Kök dediğinde buraya yazdığında sağlar. Yani P3 sıfırdır. Bir de K yazdığınızda PK artı 1 sıfırdır. Yani 3 diye bir sıfırı var polinomun. Yani x eksi 3 diye bir çarpanı var. K artı 1 diye sıfır var polinomun. Yani x eksi k eksi 1 diye bir çarpanı var. O zaman bizim polinomumuz da px. Kaçıncı derecende? İkinci derecende. Burayı tutturduk. Tamam, bundan sonra bir sıkıntı yok herhalde. Şimdi demiş ki x yerine 1 eksi x yaz ve bunun n'inci kuvvetini al. Peki bakalım. X yerine 1 eksi x yazdım. O zaman 1 eksi x yazarsak eksi x eksi 2 olur burası. Buraya 1 eksi x yazarsak ne oldu? Eksi x eksi 2 oldu. Sonra buraya 1 eksi x yazarsak ne oldu? Eksi x eksi k oldu. Ve bunun n'inci kuvvetini aldığınızda, o zaman bunun n'inci kuvvetini alalım. Denklemin farklı kökleri, yani burayı sıfırladığında o zaman buradan kökler ne gelir? Bir eksi 2 gelir. Bir de eksi k gelir. O zaman bunların toplamı 5 ise k'ya ne kaldı arkadaşlar? Yanlış söylemedim değil mi? Farklı köklerin toplamı. O zaman buradan eksi 2 eksi k 5 ise buradan eksi 2 eksi k 5 ise k dediğim şey ne gelecektir? Eksi 7 gelecektir. Doğru cevabımız da nedir arkadaşlar? Bursa'dır diyebiliriz. Şimdi burada bir polinom vermiş. Polinom ile ilgili derecesini vermiş 36. Şimdi nasıl söyleyebiliriz? Şimdi ben burada ne yapıyorum? Kuvvet alıyorum. O zaman 3 ile k'nın çarpımı benim derecem oluşturur. Burada mesela 2 ile n'yi çarpınca bu da bir derece oluşturur. Bir de burada 4 ile p'yi çarpınca bu da bir derece oluşturur. Polinomun derecesi ise bunlardan büyük olanı seçmem lazım. Şimdi onun için şurada bir şeyler söylemiş. Mesela şununla şunu kullansak, şu n'ler gitse, eksi n'ler de gitse buradan k eşittir 2p gelir. K'yı 2p buldum. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Sonra k yerine 2p yazsam, o zaman 2p eksi n bölü n'nin 1 bölü 2 olduğu, içler dışlar ne oldu? 4p eksi 2n n yaptı. 4p eşittir 3n yaptı. O zaman k da 2p idi. Bu da buydu. O zaman 2p 4p bunu genişleterek şuraya yazsam olur herhalde değil mi? Burası da 2k'dır. O zaman şöyle bir eşitlik yakaladım. Bu eşitliğin gerçeklenmesi için bir ters orantı mantığıyla 12'de birleşirlerse burası 6a, burası 3a, burası da kaç yapacak? 4a yapacak. Şimdi benim Parantezlerimin kuvvetleri bunlardı. Bunlar kendince derecelerdi. Bunlardan hangisi büyükse o polinomun derecesi olacak. K yerine 6A yazarsak burası 18A yapar. N yerine 4A yazarsak burası 8A yapar. P yerine 3A yazarsak burası 12A yapar. Yani en büyük olan bu geldi. O zaman 18A eşittir. Polinomun derecesi 36 olduğuna göre A'mız kaç geldi arkadaşlar? 2 geldi. A 2 ise bu 8, bu 6, bu da 12'dir. Demek ki K 12, N de 8. O zaman 12 artı 8 kaç yaptı? 20 yaptı. Bu da 6. sorumuzun cevabıydı. Ve böylece arkadaşlar polinomlar konusunun testlerinin sonuna geldik. Bir sonraki konumuz ikinci dereceden denklemler. İkinci dereceden denklemler testlerinin çözümleriyle tekrardan buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.